beş buçuk yaşındaki çocuklar da okulda rahat hazır komutlarla hizaya sokulmaları ve andımız türü bir takım e, yemin metinleri ezberletilmesi gibi e, anlayış olarak mesela bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu hala eğitimin bütün unsurlarını e, tanzim eden, eğitim hayatımızı tanzim eden de bir kanundur. Anayasanın kırkıncı maddesi e, vesaire, bütün bunu topladığımızda anlayışın eski, modelin yeni olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Esas siz temelde başka değişiklikler yapılması gerektiğini ifade ediyorsunuz.
Yani eğitimin köklü bir reforma ihtiyacı var.
Köklü bir reform. Peki.
Yani finansman boyutuyla, e, kanun ve yönetmelik boyutuyla ve anlayış boyutuyla.
Hı hı. Evet.
Müsaade ederseniz çok önemli bir şey de söylemek istiyorum.
Buyurun.
Yani benim geçenlerde bunu da yazmıştım. Eğitimde anlayış olarak da, da bir zihniyet değişikliğine gidilmesi gerekiyor. Mesela ben organik eğitimden bahsetmiştim. Yani nasıl bir bahçıvan bitkisini e, bir takım kimyasal ilaçlarla erken yetişmesini sağladığında toplum sağlığına nasıl zararlı ürünler yetiştirmiş oluyorsa biz de çocuğun e, gelişimine ve tabiatına uymayan bir takım uygulamalarla ve dayatmalarla e, ve üstten kumanda edilen bir takım e, emir komuta şeklinde ifade edilen bir takım militarist uygulamalarla da insanlığa zararlı bireyler yetiştirmiş oluruz.
Hı hı.
Bu bakımdan bireyin doğasına uygun, onun kendini bilmesine, yeteneklerini keşfetmesine, yaşamı derin bir kavrayışla ve sevgiyle ve merhametle bir bütün olarak algılamasına dönük. Daha doğrusu özgürlükçü, özgün ve e, bağımsız düşünce, düşünme kanallarını açan bir anlayışla işlev görmeli.
Evet.
Aksi takdirde bu modelin başarıya ulaşma şansının olmadığını söylüyorum.
Peki. Ee, Selçuk Bey, Ufuk Bey genel bir değerlendirme yaptı, detaylı bir değerlendirme yaptı. Tabii söyledikleri önemli. Neler söyleyeceksiniz e, Ufuk Bey'in yorumlarıyla ilgili olarak?
Şimdi efendim, Türkiye'nin asıl ihtiyacı şudur. E, kişiden kişiye değişmeyen bir eğitim reformu sürecine ve paketine ihtiyacı var.
Hı hı.
E, gelişmiş dünyaya baktığınız zaman önce yol yapmıyorlar. Yani o gelişmiş e, Avrupa ülkelerine ve kuzey ülkelerine baktığımız zaman, hatta Avrupa ülkelerinin bir kısmına baktığımız zaman Avrupa fonundan aldıkları paraların çoğunu yola aktarmıyorlar, baraja aktarmıyorlar, eğitime aktarıyorlar.
Doğru.
Çünkü bu, bu nesli kurtardığınız zaman ülkenizin geleceğini zaten kurtarmış oluyorsunuz. Bunun birinci yolu da nitelikli bir eğitimden geçiyor. Ee, eğitimin bir bütün içinde reforma girmesi lazım. Yani okul öncesinden başlayıp yaşam boyu eğitim perspektifine dayanan, ki Türkiye için yaşam boyu eğitim henüz erkendir, dayanan bir reform içine girmesi lazım hı hı. Ve her gün bunu değiştirmememiz lazım. Yani bu süreci iyi belirlememiz kesinlikle gerekiyor. Çok detaylı bir çalışma yapmamız gerekiyor. Bu şekilde ancak bu ülkenin geleceğini kurtarabiliriz. Niye? Çünkü Türkiye'nin önünde on yıllık bir fırsat penceresi kaldı. on yıl sonra orta yaşlı bir nüfus oluyoruz biz. O zaman bizim için geçmiş olsun olacak.
Evet.
Yani o zaman çözümlerden çok uzaklaşacağız ve bilinçli bir kitle yerine kalabalık bir yığınla karşı karşıya kalacağız ki milli güvenliğimiz dahil bir ülkenin geleceğiyle ilgili en büyük risktir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Türkiye'de sorunun birinci sorunu eğitimde kaynak yetersizliği değil, sistem olduğu kanaatindeyim. Şimdi Ufuk Bey'in söylediği devletin Hizmet satın almasına gelince ben burada farklı düşünüyorum. Bakın, Türkiye'de özel okulların sıraları boş. Ama sıraların boş olmasının gerekçesi devlete gönderen e, müşteri olmadığı için değil. Dünyaya baktığınız zaman özel okulların yüzde ortalaması ortalama olarak yüzde sekiz civarında, bizde yüzde iki buçuklar civarında. Çünkü özel okulların ciddi bir kısmı iyi eğitim vermiyorlar. Burayı bir ticarethane ve tüccar gibi görüyorlar. Onun için sıraları boş kalıyor.
Hı hı.
Bizim buradaki önerimiz şudur. İkincisine baktığınız zaman biliyorsunuz müdürlerimiz her yıl para topluyorlar.
Evet.
Bunları keyiften toplamıyorlar. Bunu kabul etmek mecburiyet. Bu ayıp bir şey de değil. Tabii ki veremeyecekten zorla para ve bağış almaktan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Ama bu bir realite, bu bir gerçek. Yakıt parası boya için, merkezden yapıldığı için, kaynak e, okul bazlı yapılma, yapılamadığı için kaynak dağılımındaki sıkıntılardan dolayı okullarımızın ihtiyaçları var. Müdürler bunun için bunu yapmaya çalışıyorlar. Bunu görmezden gelmeyelim.
Evet.
Bize göre, Türkiye Eğitim Derneği'ne göre devlet önce devlet okullarına bütün kaynağını aktarmalıdır. Özel okullara ne yapmalıdır? Kendi kaynağını aktarırken yatırım maliyetlerini düşürmek için ki yüzde yetmiş beş seksen civarında eğitim maliyetinin gideri personel gideridir. Diğerleri de çok ciddi bir kısmı yolluklara ayrılmaktadır. Yatırım maliyetleri devlet bütçesinde düşüktür. Bunu sağlamak için size bina kiralayabilir. Hayırseverleri daha fazla sisteme sokabilir. Özel sektöre ne yapabilir? Özel sektöre arazi karşılıksız ama koşullu verebilir. Elektrik, su ve K D V gibi şeylerden muafiyette bulunabilir. Bu yatırım, eğitim maliyetlerini düşüreceği için fiyatlar düşer.
Evet.
Ama aksi takdirde bizim şöyle bir kaygımız var. Herkesin sanki otel açar gibi okul açıp devletten para alacağım kaygısıyla ki kime verecektir devlet? Bu da ayrı bir tartışma konusu doğuracaktır. Ee, gene kalitesiz eğitime ki çünkü bir milyon ve bin lira ve iki bin lirayla bunu gerçekleştirmek mümkün değil maliyetlere baktığınız zaman. Yani ortalama öğrenci maliyetinin özel okullarda minimum eğer okulunuz full doluysa altı bin liraya geldiğini dikkate alırsak o zaman özel okulların bunun üstüne para koyması gerekmektedir.
Evet.
Bize göre devlet önce kendi yatırımını süratle gerçekleştirmeli, nitelikle ilgili, nicelikle ilgili sorunları ortadan kaldırması gerekmektedir. Şimdi baktığınız zaman evet, Ufuk Bey'e katılıyorum. Özel okullar bir laboratuvar olarak kullanmalıdır. Gerçi bugün siz bir program hazırlayıp Talim Terbiye Kurulu'ndan onaylatırsanız belli farklı programları onay yapabiliyorsunuz. Bizim birçok okulumuzda bu geçerlidir. Ama temel prensipleri, yani milleti millet yapan, devleti devlet yapan temel prensiplerin kontrolünü sağlamak kaydıyla. Çünkü dediğiniz gibi bir toprak üzerinde bir bayrak altında yaşamanın bazı kriterleri vardır, ortak kriterleri vardır.
Evet.
Farklı kültürlerden, farklı görüşlerden, farklı etnik kökenlerden olsanız bile toprak üzerinde yaşamanın aynı bir aile gibi farklı görüşlerde olsanız bile belli nitelikleri ve gereklilikleri vardır.
Hı hı.
Bunlar muhakkak çocuklarımıza verilmelidir. Bu bir eğitim politikasıdır. Bu bir e, E, bir şey dayatma değildir. Her devletin bir de devlet politikası olmalıdır. Ama bu politikanın yoğunluğunu iyi ayarlamak mecburiyetindesiniz. Diğer kısmında ise çağdaş eğitimi, gelişmiş eğitimi, dünyayla rekabet edecek eğitimi verebilmek için farkındalıkların önünü açmak mecburiyetindeyiz. Çünkü tek bir kalıba sokarsak, Ufuk Bey'in dünkü yazısını okudum, orada da söylediği gibi belirlenmiş bir kalıp içerisinde sıkıştırırsak e, bu yapıyı, o zaman ülkenin geleceği ve neslin geleceğiyle ilgili ciddi e, sıkıntılarla karşı karşıya kalırız. Ama maalesef eğitimimizde çok büyük sorunlarımız var. Bunu Milli Eğitim Bakanlarımız da söylüyor.
Evet.
Dünya ile mukayese ettiğimiz zaman çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. Yapmamız gereken şey bir milli ulusal programa masaya yatırılması ve bundan da sapmaların yapılmamasıdır.
Hı hı.
Her gün fikir değiştirmememiş, reform sürecini yaymamız ve neslimizin geleceğini kurtarmamızdır.
Evet. Şimdi tabii izleyicilerimizden de çok fazla e, yorum ve soru var ama süremizin de artık sonuna geldik. Gerçi bu soruların pek çoğunu da e, yanıtlamış olduğunuz okulların özellikle fiziksel durumu soruluyor Ufuk Bey.
Hı hı.
E, bu lavabo tuvalet meselesi, o çocukların e, boylarına, e, fiziki yapılarına uygun hale getirildiğimiz sıraların durumu nedir diye soruluyor. O konularda sıkıntılar olduğunu zaten ifade ettiniz. E,
Evet, sıkıntılar var ama ivedilikle okullarda bu tarz çalışmalar yapıldığında biliyorum.
hı hı. Yine e, Selçuk Bey değinmişti, siz de biraz değindiniz. Ee, İlkokul birinci sınıflarda uygulanacak müfredat altmış altı aylık ve yetmiş iki aylık çocukların gelişimlerine uygun bir müfredat mı? İsterseniz Selçuk Bey bu soruyu da size sorayım, sonra yavaş yavaş toparlayalım. Ee, İzleyicimiz diyor ki bu e, ilk yarı, ilk yarı yılda iki harf öğretilecekmiş, ona kadar sayma öğretilecekmiş. E, bu müfredat altmış altı aylık ve yetmiş iki aylık çocukların gelişimlerine uygun bir müfredat mı oldu?
Şimdi aslında baktığınız zaman demin söyledim, ilk iki ay, üç aylık süreçte motor becerileri, bunun yanında bir iki kelime gibi şeyler yapacak. Ama asal şeyler okul öncesinde verilecek olan, bu çocukların çoğu okul öncesi eğitimi görmemiş, hepsi görmemiş olacağı için motor becerilerine e, has eğitimler verilecek.
Hı hı.
Onlara aslında uygundur ama daha üstle ilgili olan çocuklarımız, yani yetmiş iki ay e, üzeri olanlar için ise fazla şey olacaktır, sıkıcı olacaktır.
Evet.
Çünkü o çocuklar zaten bu motor becerilerini bir kısmı edinmiş olacaklar ve bunun bir tekrarı gerçekleştirecektir. Müfredat açısından baktığınız zaman okul öncesinin müfredatını ilkokul bire bir kısmını taşıdığımız için e, bu müfredatın o çocuklarla ilgili bir sıkıntısı yok. Ama şuna dikkat etmemiz lazım. Dünyada temel eğitim yaşı yükselirken biz ilköğretim bir dörtteki e, okulla ilgili müfredat şeyini üç yıla kadar indirmiş durumdayız.
Hı hı.
E, çünkü dörte indirdik ilkokul biri.
Tabii.
Bir de okul öncesinden bir kısmını taşıdığımız zaman üç üç buçuk yıllık bir sürece sıkıştıracağız. Bu e, yetiştirilemez mi? Ders saatleri Avrupa ülkelerine daha az olduğu halde yetiştirilebiliyor. Yetiştirilebilir ama çok ciddi bir planlamayla.
Peki Selçuk Bey çok teşekkür ediyorum. Ufuk Bey size de çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Bize çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kısa bir ara vereceğiz değerli izleyenler. Aradan sonra bugünün gündemine devam edeceğiz.